Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara Köse. Bugün sizinle birlikte benim en sevdiğim rujlarımdan bahsedeceğiz. Yani size en sevdiğim rujlarımı göstereceğim. Bu hem likit, hem normal, hem nude rujlarım, hem kırmızı, kahverengi. Hepsini bir böyle skalaya ayırdım. Mesela çok yüksek fiyatlı onun muadilini göstereceğim. En azından o tarzlarda muadil gösterilebilecek bir ruj ne var? Umarım dudaklarımı çatlatmadan, patlatmadan hepsini sürebilirim. Hiç oyalanmadan ilk rujumla hemen başlıyorum. İlk önce en nude olan rujumla başlıyorum. Şu anda zaten dudağımda bu. Ruj videosuna rujsuz giremezdim. Ama yine şöyle üstünden geçeyim. İnanın. Bu baya baya nude bir renk. Böyle oksitlenme falan yapmıyor. İlk sürdüğünüzde dudağınızda nasıl bir renkse sonra da öyle oluyor. Bu çıplak renkler herkeste aynı renkte durmuyorlar. Yani çoğu rujda bu var ama mesela kırmızı ruj genelde herkeste aynı kırmızı durur. En azından çoğu insanda. Ama bunlar gerçekten kişiye göre, ten renginize göre, dudak renginize göre çok değişiyor. O yüzden burada bende gördüğünüze aldanmayın, deneyip alın. Bu sürdüğüm Bobbi Brown'un Semi Naked ruju. Lux Matte Lip Color'larından. Bayağı mat bir ruj. Ben bunu başta sürmem iyi oldu çünkü sonradan eğer dudağım kurursa daha zor olacaktı sürmesi. Dudağınıza güzelce bir peeling yapın. Sonra dudağınızı nemlendirin. Onun üstüne sürün bunu. Sonrasında sürün ki dudağınız parça parça olmasın. Bir de ben böyle çok mat rujlarda fazlalığını almak için normalde peçeteye sürüyorum ama şu anda etrafımda peçete yok. Elime sürüyorum. Bir de bir hareket göstereceğim ki bu genelde koyu rujlarda işinize yarayacak. Çok hoş bir hareket değil ama evden çıkmadan bunu yaparsanız dişinize ruj bulaşma sıkıntısı da olmaz. Hareket çok hoş değil ama yapacağım bunu. <laughs> Şu hareket. Bunu yaptığınız zaman bu iç taraftaki fazlalığını rujların alırsınız ve özellikle de şu ön dişlere bulaşma sorunundan kurtulursunuz. Böyle çıplak renk rujları, nude dediğimiz tarzdaki, o tonlardaki rujları gerçekten ister soluk, ister canlı, koyu göz makyajı, istediğiniz renklerle çok rahatça kullanabilirsiniz. O yüzden bir tane böyle nude rujunuz bence kesinlikle olmalı bütün makyajlarla kullanabilmek için. Şimdi diğer rujuma geçiyorum. Ben rujumu sildim ama böyle gördüğünüz gibi hafif kızarık kızarık kaldı dudaklarım. O yüzden her ruju sildikten sonra bu kızarmanın üstüne sürdüğümde rengi farklılaşmasın rujlarımın diye elime kapatıcı alıp hafif böyle süngerimle geçeceğim. Ondan sonra uygulayacağım. Bazı rujlarda bunu zaten öncesinde yaptığınız zaman çok abartmadan daha çok renk alabiliyorsunuz. Baz gibi oluyor. Şimdi süreceğim ruj çoğumuzun hakim olduğu, kullandığı MAC'in Velvet Teddy ruju. Şimdi benim yanımda birkaç tane dudak kalemim var ama her rujuma uygun dudak kalemim yok. Aynı zamanda süreceğim dudak kalemleri dudağıma sürdüğüm rujun rengini de değiştirebileceği için sürmüyorum ki rengini, asıl rengini görün.
Bu Velvet Teddy ruj benim en sevdiğim rujum. Yani ilk aldığımda bu kadar bağımlısı <laughs> olacağını bilmiyordum ama her makyajımda bunu kullanıyorum hemen hemen ve büyük ihtimalle en çok bitirdiğim ruj da budur yani çantamdaki. Yakında bitirip ikincisini falan alırım. Şu an normal sürdüğüm hali, bir de bunun şöyle peçeteyle alınmış halini göstereyim. En sevdiğim hali böyle. Yani daha da kalıcı oluyor. Fazla nemini almış oluyorsunuz. Bu ruj üst üste sürseniz bile yani 15 kere günde tazeleyin. Yine de dudaklarınızı kurutmaz. Çok güzel. Zaten MAC'in rujlarının bu mat serisinin ki çok mat değil gördüğünüz gibi. Bir de bunun Powder Kiss rujları var. Onlar daha mat. Onlar biraz kurutmaya meyilli ama bu düz mat olan serisi gördüğünüz gibi hiç kurutacak bir yapıya sahip değiller. Bunu da yine bence her makyajınızda kullanabilirsiniz. Diğeri kadar nude olmasa da hafif bir pembelik içeren, aynı zamanda da böyle hafif nude bir ruj aslında. Ay çok güzelim şu an. Çünkü en sevdiğim ruj dudağımda. Şimdi süreceğim ruj Maybelline'in 930 numarası. Yine mat serisi. Bu ruj ilk kullandığım Bobbi Brown rujdan bir tık daha aslında soluk bir renk. Yani soluktan kastım biraz daha kahverengiye kaçıyor. Kreme artık neyse bu renk. Onda bir tık pembelik vardı. Bunda o pembelik yok ya da çok az var yani. Ve bu birazcık riskli bir ruj. Eğer açık tenli değilseniz bu ruj sizde birazcık böyle ölü dudağı gibi olabilir. Şimdiden uyarayım ama açık tenliyseniz bu tonlarda durur. Bu da mat serisinden olmasına rağmen böyle çok kurutmayan dudağınızı ve gayet böyle kremsi yapıda olan bir ruj. Yani bazı insanlar böyle dudağına çok mat bir şey sürmekten rahatsız olur. Aslında ben de birazcık onlardanım. Böyle birbirine değdirdiğim zaman mat mat olmasını, parça parça durmasını istemiyorum. Bu da çok kuru dudaklara sürmediğiniz sürece asla dudağınızı kurutacak bir ruj değil. Şimdi likit mat ruj süreceğim. O yüzden birazcık dudak balmımdan sürüyorum. Şimdi Pastel'in bu Daylong Lip Color'larından 27 numarayı sürüyorum. Likit mat rujlardan, yani en azından uygun fiyatlılardan, ben çünkü çok fazla yüksek fiyatlı likit ruj denemedim ama iki tane sevdiğim likit mat ruj serisi var. Bir tanesi Pastel'inki, diğeri de zaten bu yine aşina olduğumuz The Balm'ın likit mat rujları. İkisinin yapısı birbirinden tabii ki farklı. Mesela The Balm'ınki bir tık daha ince yapıda. Bunlar biraz daha rengini veren daha kalın yapıda. Yani o da rengini veriyor ama bunlar daha kalınlar. Ama ona rağmen eğer dediğim gibi dudağınızı nemlendirmezseniz belki birazcık kuruluk yapabilir ama nemlendirdikten sonra herhangi bir kuruma, çatlama, tazelediğiniz zaman o soyulmaları falan yaşamıyorsunuz. Ben yaşamıyorum ve çok severek kullanıyorum. Yine bu da gerçekten her ama her makyajla yapabileceğiniz bir renk tonu. Bunu alın, aldırın. Mutlaka koleksiyonunuzda bulunsun. Yine bir likit ruj, likit mat ruj. Bu da The Balm'ın Meet Matte Hugs rujlarından Sincere rengi. Bu bir tık daha pembe bir ruj. Böyle hafif gül kuruluğu barındırıyor ama yine de biraz daha nude'a kaçıyor. Çok pembe değil.
Bu ruj da nude rujlardan sonra böyle hafif pembelik barındıran benim en sevdiğim ruj. Yani likitler arasında demiyorum bunu. Bütün rujlar arasında söylüyorum. Çünkü ben böyle çok fazla kırmızı bordo rujlar falan kullanmayı sevmiyorum. Eğer koyu bir ruj süreceksem ya bu Sincere'ı kullanıyorum ya da birazdan sürecek olduğum Charming'i kullanıyorum. Hala her makyaja gidebilen rujlardayız. Bu da onlardan birisi. Şimdi yavaş yavaş artık koyulaşmaya başlıyoruz. Hemen Charming'i sürüp geliyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi bir gül kurusu rengi. Eğer siz böyle çok fazla makyaj yapmaya vaktiniz olmayan bir zamanda makyaj yapıyorsanız bunu sürün. Yüzünüz böyle çok hafif de olsa, çok fazla maskara da sürmeseniz gerçekten kendini gösteren ve yine birçok yerde kullanabileceğiniz, birçok makyajda kullanabileceğiniz bir ruj rengi. Poz kesiyorum. Bu ruju yiyip bitirdiğimi söylemiştim galiba sankisi. Gerçekten ne kadar kullandım görebilirsiniz. Bunu annem de kullandı bir dönem. O yüzden de bu kadar <laughs> çok bitmiş olabilir. O bir tane ruju atıyor çantasına, her yerde onu kullanıyor çünkü. Bu halde ne kadar sürebilirim bilmiyorum ama bu Golden Rose'un Velvet Matte serisi. Bu seri zaten bütün renkleriyle, yani çoğu rengiyle çok güzel ve yapıları hepsinin çok güzel. Kendinize uygun bir rengi illaki bulursunuz. Çok fazla seçenek var ve çoğu MAC'in çok sevilen renklerinin muadili. Bu da bir rengin muadiliydi ama şu an tam olarak hatırlamıyorum. Velvet Matte'a muadil gösterenler de var ama bu daha turuncu kalıyor. Şimdi sürdüğüm zaman göreceksiniz. Ucu dümdüz gerçekten. O yüzden sürmekte çok zorlandım. Birazcık komik oldu, süremedim ama siz sadece malum rengine bakıyorsunuz bu videoda. Öyle düşünüyorum. Bu ruj dediğim gibi çok fazla kullandım ve gerçekten böyle yüzüme çok yakıştığını düşündüğüm bir renk. Umarım siz de bu rengi beğenmişsinizdir. Çünkü ben çok beğenerek kullanıyorum veya yakıştırmışsınızdır diyeyim. Eğer bu tonlarda bir şey arıyorsanız dediğim gibi serinin zaten yapısı da mükemmel. Ben burada sadece sevdiğim renkleri değil, yapısını sevdiğim rujları gösteriyorum. Aralarında yapısını sevmediğim bir ruj yok. Gosh markası, şimdi süreceğim rujun markası ülkemizden çekildi. Normalde Watsons'larda vardı. Ama belki yurt dışına gidersiniz, giden tanıdıklarınız falan vardır. Sevdiğim tek kahverengi ruj olduğu için bunu göstermek istiyorum. Bu da Raisin rengi mat serisinden. Yine anneme verdiğim rujlardan biri olduğu için ucunu gayet sürülemez hale getirmiş. O yüzden biraz zorlanacağım yine. Bu da böyle kahverengi gözlerle, benim şu anda da gözümde olan böyle daha koyusu da olabilir kahverengi bir göz kalemiyle falan gerçekten çok güzel duran bir ruj. Bu kalemin böyle koyu durduğuna bakmayın. Gerçekten güzel bir göz makyajıyla falan tamamladığınız zaman çok daha güzel duruyor. Şu anda da mesela gözümde çok hafif bir kahverengi kalem var. Daha koyusuyla falan da düz bir gözle de gayet güzel duracaktır. Bu benim ikincisini aldığım nadir rujlardan ama bitirdiğim için değil aslında denize düşürdüğüm için ikincisini aldım. Bir gün yaz tatilindeyken masada kalabalık oturuyorduk ve bu ruj ilk önce devrildi. Sonra böyle yuvarlana yuvarlana gözümüzden yavaş yavaş masadan düştü. Yine yavaş yavaş sürüklenmeye devam ederek marinada denize düştü. Çok üzülmüştüm. O zaman zaten bundan başka ruj sürmüyordum. Yani yeni keşfetmiştim. Sonra hemen gidip yenisini aldım. İyi ki Ülkeden çekilmeden alabilmişim yani. Nasıl tutamadı ya? 5 kişiyiz. Hiçbiri de böyle elim bir anlık refleksle falan tutulurmuş da çok güzel düşüyordu herhalde. O yüzden tutmadık. Şimdi süreceğim ruj kiremit renkte bir ruj. Flormar'ın Super Matte serisinden 208 numara. Bu da mat olduğuna bakmayın. Gerçekten çok kremsi bir yapısı var ve zaten Flormar'ın bu en güzel serisi bence. Hem mat duran, kalıcılığı olan hem de böyle dudağınızda herhangi bir kuruluk, böyle parçalanma falan asla yapmayacak bir ruj yani. Ben bunu ilk makyaja başladığım zaman sanırım kiremit ruj modaydı. Çünkü o kadar çok aradım ki kiremit renk bir ruj. Çünkü ya çok kırmızılardı ya çok kahveye falan kaçıyorlardı. Bu bence tam bir kiremit rengi. Arıyorsanız da aklınızda bulunsun. Şimdi sürecek olduğum ruj MAC'in yine matte serisinden Diva rengi. Bordo bir renk. Koyu bir bordo rengi. Eğer kırmızı kullanmayı çok sevmiyorsanız ya da böyle arada farklılık istiyorsanız ama böyle de koyu ruj süreyim diyorsanız bence bordo tam aradığınız renk yani. Düğünlerde, özel günlerde ya da günlük siz nasıl kullanmayı seviyorsanız sürebilirsiniz ve gerçekten rengi çok güzel bir bordo. Ben çok böyle kırmızıya kaçanları sevmiyorum. Koyu bordoları beğeniyorum. Bunda hafif böyle mürdümlük falan var yani. Daha önce de bir iki videomda kullandığım pastelin kırmızı ruju 9 numarayı kullanacağım şimdi. Bu tam böyle kıpkırmızı bir kırmızı yani ve malum kırmızı ruj gerçekten her yere bulaşıyor kırmızı rujlar. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Dişimize, oramıza, buramıza, yediğimiz şeye, dokunduğumuz şeye ve sonradan bulaşıyor. Bilmiyorum, çok pigmentli falan oluyorlar galiba. Bunda öyle bir sıkıntı yok malum zaten likit. Ben süreyim de tabii siz de görün. Gördüğünüz gibi çok iddialı, çok seksi bir ruj. Ben bunu gerçekten kırmızı ruj olarak kullanmayı, yani kırmızı rujlar arasından illaki elim buna gidiyor. Çünkü dediğim gibi hem likit hem kıpkırmızı, kalıcı malum hem de seksi bir renk yani neden olmasındı. Kırmızı ruj arayışındaysanız ve likit ruj seviyorsanız buna kesinlikle bakın derim. <laughs> Dudaklarım sızım sızım sızlıyor. Birazdan alev alacaklar gerçekten. Ama bence değdi yani. Size bütün sevdiğim rujları göstermiş oldum. Umarım içlerinden ilginizi çeken vardır. Aralarından kullandığınız varsa ya da sizin de sevdiğiniz ve bana önerebileceğiniz rujlar ya da ruj serileri varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.